Şey daha çok sürer mi? Ben işe çok geç kaldım da.
Senin artık o işe ihtiyacın yok ki. Sen önce şu çekimin hakkını bir ver de.
E, ne zaman alırım paramı?
Bir hafta içinde alırsın. Aç, konuşabilirsin ama uzatma.
Allah. Ne olur. Yalan söylemek konusunda halama çekmiş olayım lütfen. Alo Banu Hanım. Ee, şey affedersiniz. Benim şey vardı, ufak bir işim vardı da e, trafiğe kaldım. E, kaza mı ne olmuş işte <laughs> İstanbul trafiği malum ne oldu belli olmuyor bir gün öyle evet. E, geliyorum ama yetişeceğim evet. Evet teşekkürler. Sanki var ya salon bensiz batacak yani.
Ee, hadi artık eğer konuşmam bittiyse biz hazırız. Hadi çıkar üstündekileri.
Herkesin içinde mi?
İyi de ne var ki bunda? Hem zaten senin mesleğin olacak bu. Baksana fıstık gibi vücudun var. Niye çekiniyorsun ki? Farz et ki denize geldin.
Ama ben şu an gerçekten çok heyecanlıyım. Yapabilecek miyim sizce?
Heyecan yapmana gerek yok zaten, çok güzelsin. Her halükarda iyi çıkarsın.
Hem bak zaten bu kataloglar yurt dışına gönderilecek. Yüzünü de kullanmayacağız. Burada da hiç kimse görmeyecek seni.
Yani kesin yüzüm gözükmeyecek değil mi?
Evet söyledim ya. Kesinlikle yüzün görünmeyeceksen bana güven. Hadi hazırız, başlayalım mı?
Tamam o zaman.